Kanalım Yalın Hayat'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle fındık krokan yapacağız. Fındık krokanı isterseniz kahvelerin yanında, isterseniz pasta süslemelerinde kullanabilirsiniz. 1 su bardağı fındığı minik minik parçalara bölüyorum. Tavanın içerisine 1,5 su bardağı toz şekeri ilavesi yapıyorum. Ocağımın en büyük gözünde ve kısıkta yavaş yavaş karamelize olmasını bekliyorum. Kaşıkla karıştırmıyorum kesinlikle. Özellikle tahta kaşığa çok fazla yapışıyor arkadaşlar. Böyle tavayı sallayarak erimesini sağladım. En son minik parçaları kaldıktan sonra silikon bir kaşık yardımıyla iyice küçük parçaları da ezdim. Ardından fındıklarımı ilave ediyorum. Bu şekilde de bir miktar karıştırıyorum. Fındıkları bazı kanallarda ikiye bölün yeterli demişler ama bence kesinlikle yeterli değil. Onu da denedim. Krokan oldukça kalın oluyor fındıklar büyük olduğu için. Kesinlikle yarıya bölünmemeli. Biraz daha ufalanmalı diye düşünüyorum. Ardından bir yemek kaşığı tereyağı ilavesi yaptıktan sonra tereyağımı güzelce yediriyorum. Bunu yapmak gerçekten çok basit. Herkesin yapabileceği bir şey. 3 tane malzemeyle bir sürü krokan elde ediyorsunuz arkadaşlar. Fakat minik minik püf noktaları vardır. Onları kaçırdığınız zaman güzel sonuçlar elde edemeyebilirsiniz. Bir tanesi fındıkların kesinlikle ikiye bölünmemesi, biraz daha ufalanması gerektiği. Bu birinci kural. Krokan çok kalın olduğu zaman gerçekten yenmesi de eziyete dönüşüyor. İkinci püf noktamızda yağlı kağıdın üzerine krokanımızı yaydıktan sonra hızlı bir şekilde merdane ile onu inceltmek olmalı. İnceltir inceltmez çok hafif soğuduktan sonra kesme işlemine başlamalısınız.
Çünkü çok hızlı bir şekilde soğuyor ve dolayısıyla kesmek güçleşiyor burada. Bu krokan tarifini verene kadar bir 3-4 defa krokan denedim. Sebebi de şu, bazı kanallarda krokanı döktükten sonra 10 dakika buzdolabında bekletilmesini söylüyorlardı ve o şekilde yaptığımda pişman oldum arkadaşlar. Sakın öyle bir hata yapmayın. Kesinlikle çok hızlı soğuduğu için kesmeniz imkansızlaşıyor. Yani bunu hızlı bir şekilde yaydırıp hemen kesme işlemine başlamalısınız. Benim yaptığım gibi. Buna rağmen sonlara doğru bıçağımın ne kadar zorlandığını göreceksiniz. Yani buzdolabına koymadığım halde sonlara doğru zor kesiliyor. Kesme işlemini yaptıktan sonra bu şekilde zaten soğumuş olduğu için yere vurarak kesilen yerlerden ayrılmasını sağlıyorum. Krokanımız bitti. Bu kadar basit. Bir sürü krokan çıkıyor arkadaşlar. Bunu güzelce bir saklama kabına koyup bir kahvenin yanında servis edebilirsiniz. Oldukça güzel, kalınlığı da çok güzeldi. Lezzeti de tam yerindeydi. Biz bayıldık, severek de tüketiyoruz. İnşallah sizler de seversiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız her yeni videodan anında haberdar olursunuz. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Yapacağınız her bir yorum, her bir beğeni videomun daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olacaktır. Videomu en sevdiğiniz arkadaşınızla paylaşarak bana da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.